Oturduk şimdi gölgelikte bedevi çayı içiyoruz. Yaklaşık bir 4-5 kilometre getirdiler. Sen çöl kaplanı, ben de çöl aslanıyım. Hadi bakalım. Bu develere bineceğiz şimdi. Develer ve ATV'ler gidiyor. Karım da benim peşimden geliyor işte. Maşallah, subhanallah. Ateşçi yanımıza geldi bu arada. Dansöz gösterisini bitirdi, bize doğru geliyor. Karım şimdi onu kovalayacak, haberi yok. Aman bahşiş, thank you, şükran. Arkadaşlar herkese Şarm El Şeyh'ten selamlar. Bugün eşimle beraber Sina Çölü'nde ATV, deve safarisi ve ardından bedevi akşam yemeği, bedevi dans gösterileri icra edeceğiz. Katılmış olduğumuz tur bizleri otelden alıyor, geri otelimize bırakıyor. Hepsi içinde toplam fiyatı bu videonun alt kısmına açıklamaya, bu turu hangi şirketten tedarik etmişim linkini bırakıyorum arkadaşlar. Geldiğiniz zaman WhatsApp'tan iletişim kurarsanız yardımcı olacaklardır sizlere. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi safari alanına geldik. Devlet şey yapmış, böyle çölü çevirmiş. Çölün ortasını kocaman bir çevirmiş böyle. Bir sürü şirketler var. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, 40 dolara anlaşmıştık. Şimdi para istemeye geldi benden. 2, 4, 6, 8, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 2200 olması lazım. Paraları ödüyoruz arkadaşlar. Mısır paraları. Bu arada paraları da böyle üzerlerinde Mısır, eski Mısır tanrıları falan var paraların üstünde. Bir yanında da cami var. Kumdan etkilenmemek için herkese böyle gözlük ve puşi bağlıyorlar. Neyse ki biz eşimle beraber daha önce Şanlıurfa Harran'dan almıştık. Okey. Ben diyor konuşuyorum diyor, sen diyor engel oluyorsun diyor. Bizim puşilerimiz vardı, biz para vermedik. Eşime de böyle bağladım. Bir el salla işte. Kevser de böyle bağladı puşisini. Birazdan safarimiz başlıyor. Tur rehberi tek tek anlatıyor nasıl çalıştırılacağını, nasıl edileceğini. Safariden gelenler de gördüğünüz gibi herkesin eli yüzü kapalı. Kevser'in de eli yüzü kapalı. Herkes hazır. Bu bizim motormuş arkadaşlar. Şimdi motorumuza bineceğiz. Önce ben bineyim hayatım, sen de arkama bin.
Evet, bunu ama her yeri çatlamış, kırılmış bu motorun.
Bir şey olmaz hayatım. Safari motoru normal. Motora bindik. Karımı da aldım. Kaçıracağım şimdi karımı. Çok mu düşüyor? Sallanıyor mu aşırı? Arkadaşlar en yakışıklı çift biziz. En güzel çift biziz. Bak. Çöl aslanı gibisin aşkito. Sen çöl kaplanı, ben de çöl aslanıyım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş Mansur Yavaş deyip duruyorlar bize, ben anlamadım yani. Yavaş yavaş Mansur Yavaş, nereye gitsek bunu söylüyorlar. Yavaş yavaş Hasan Şaş, yavaş yavaş Mansur Yavaş. Aynı şeyler. <laughs> Gerçekten hani benim hoşuma gitti şu an. Karşımızda gün batımı, gün batımına doğru çölün ortasında motor sürüyoruz.
Hayatım nasılsın, iyi misin? Evet arkadaşlar, biraz gittik, durdurdular bizi ama bayağı böyle sıralı bir şekilde gidiyoruz. Türkler falan da var. Arkadaşlar gerçekten de toz toprak göz gözü görmüyor yani, o derece bir şey. Ama keyifli. Yani gün batımında gelmemiz daha da keyif verdi. Tavsiyem siz de gün batımında gelin. Arkadaşlar gerçekten göz gözü görmüyor. Mükemmel bir toz var. Puşileri getirdiğimiz iyi olmuş yani bir manada. Böyle sıra sıra böyle gruplar halinde safari yapıyorlar. Biz de kendi grubumuzu takip ediyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, sonunda geldik. Şöyle göstereyim, her yerim toz toprak. Bayağı bildiğin yani toprak banyosu yaptırdı bize çölde, değil mi aşkım? Of, hala toz ya.
Hayatım su içeceksen içelim.
Evet, suyumuzu da içelim. Yaklaşık bir 4-5 kilometre getirdiler. Hayatım gelin diyorlar. Yaklaşık bir 4-5 kilometre getirdiler. Böyle bedevi çadırların olduğu bir yere geldik. Şöyle göstereyim, bedeviler deve turu yapıyorlar bir yandan. Biz de birazdan katılacağız büyük ihtimal. Şimdi turumuza eşlik ediyoruz. Şimdi arkadaşlar otel otel ayırdılar. Bizim oteli en öne aldılar. Şimdi deve turuna katacaklar bizi. Bu develere bineceğiz şimdi. Biliyorsunuz küçük çocuk, bedevi çocuğu. Bu da deveyi kaldırmaya çalışıyor. Deve de ne vuruyorsun lan diye bakıyor ona. Evet arkadaşlar, şimdi deveye bindik. Gidiyoruz bakalım. Bedevi bizi götürüyor. Kevser arkada, ben önde. Dün sahilde atlı safari yaptık. Bugün de çölde develi safari yapıyoruz. Burada büyük ihtimal hani şimdi bizi gezdiriyor ama sonunda bir bahşiş isteyecekler bizden. Tabii fotoğraf falan çektiler. Öndeki bedevi de götürüyor şimdi bizi. Deve turumuz devam ediyor. Develer ve ATV'ler gidiyor. Karım da benim peşimden geliyor işte. Erkeğinin peşinden geliyor. Değil mi aşkım? <laughs> Güzel. Güzel. Arkadaşlar deve turumuz şimdi bitti bizim. Biz buraya gelmeden önce YouTube'dan baktık böyle, yani uf, çok bahşiş istiyorlar, durmadan bahşiş istiyorlar falan böyle söylüyorlardı. Yani açıkçası bizi gezdirdi, fotoğrafımızı falan çekti. Ve toplam 100 Mısır dinarı bahşiş verdim ben. Çok teşekkür etti çocuk. Yani Türk parasına çevirdiğiniz zaman 75 lira falan yapıyor. O civarda yapıyor yani 100 Mısır lirası. 75 TL de çok büyük para değil bence.
Helal olsun yani benim gözümde. Yani gelecek olursanız böyle yani görürseniz diğer YouTube videolarından bağış istiyorlar falan diye. Öyle aman aman aşırı bir bağış istemiyorlar. Çingenelik de yapmıyorlar. Bilginiz olsun. Bir güzel deve turunu da yaptık. <clears throat> ATV turunu da yaptık. Şimdi oturduk BEDEVİ çadırının altında. BEDEVİ şadırvanı gerçekten. <laughs> BEDEVİ şadırvanının altında çay içiyoruz. Nasıldı hayatım? Güzel miydi? Hoşuna gitti mi?
Güzeldi, evet.
Tavsiye ediyor musun gelenlere?
Gelsinler. Yani hoplamayı <laughs> seviyorlarsa biraz hop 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 hop.
Oldu. <laughs>
<laughs> Güzel. Keyifliydi.
Aynen keyifliydi arkadaşlar. Yani öyle anlatıldığı gibi aman aman böyle bahşiş bahşiş diye koşturanlar da olmadı. Yani oturduk şimdi gölgelikte BEDEVİ çay içiyoruz. Bu şirketin bu turu düzenleyen şirketin linkini de videonun altına bırakırım dediğim gibi. Siz de gelmek isterseniz link üzerinden ulaşabilirsiniz. Birazdan bir akşam yemeği ısmarlayacaklar galiba. Yemekte ne olacak bilmiyorum. Arkasından da işte ateşli gösteriler falan. Action'lı action'lı bir şeyler olacak yine işte. Arkadaşlar şimdi bizi böyle şov gösterisi yapılan bir yerlere <laughs> getirdiler sanki ya da böyle çölün ortasında Kleopatra heykeli var. Müzikler çalıyor. Böyle oda oda yerler var. Şimdi biz de kervanımızı takip ediyoruz bakalım. Şimdi BEDEVİ eğlencelerine geldik arkadaşlar. Tur devam ediyor. Zurnayla bizim şarkılar çalıyorlar şu anda. Dağlar oy oy, kardeş oy oy şarkısını çalıyor. Geleceğiz, kurulacağız bakalım ne olacak, ne bitecek. Arkadaşlar zurnacı bizim şarkılarından çalıyor. Bana doğru geliyorlar. Bahşiş isteyecekler. Bana geliyor, bana geliyor. No money bahşiş. Thank you. Şükran. Yani bende para yok, yürüyün gidin buradan dedim, <laughs> gidiyorlar şu anda. <laughs> Evet, BEDEVİ gecelerinde dansöz gösterisi arkadaşlar. Bunların hepsi turun içinde ücrete dahil. Yani şu ana kadar yaşadıklarımız ATV turu, deve turu. Tekrar ATV ile buraya geldik. İşte orada çay ısmarladılar. Burada bir akşam yemeği ısmarlayacaklar. Böyle gösteriler oluyor. Ya hepsi toplam iki kişi için biz 40 euro verdik. Yani 40 dolar. Dansöz gösterisini bitirdi, bize doğru geliyor. Karım şimdi onu kovalayacak, haberi yok.
Evet, karım kovaladı. <laughs> Gidiyor şu anda. Dostlar şimdi de gördüğünüz gibi ateş gösterisi var. Gösterilerin arka arkası kesilmiyor. Ben de böyle ayaklarımı uzattım. Bedevi çadırında <laughs> eşimle beraber keyif yapıyorum. Çölün serinliği çöktü bu arada. Sıcak değil şu anda, böyle püfür püfür rüzgar esiyor mis gibi. Bir yandan da böyle gösterileri izliyoruz. Evet arkadaşlar, bedevi yemekleri de geldi. Bakalım bedevi yemeği neymiş? Ateşçi yanımıza geldi bu arada. Bu da bahşiş peşinde. Yakacak şimdi hepimizi. Bize gelme. Don't bro, thank you. Thank you, şükran. Gördüğünüz gibi arkadaşlar masa masa dolaşıyor ateşte. Yani biz buralarda yangın çıkmasın diye <laughs> adama gönderdik. Yani kesinlikle bahşiş vermemek için değil yani. Ateşe karşı bir fobimiz var. Gerçekten güzel bir gösteriymiş. Şekilden şekile girdi yani arkadaş. Sürekli değişen bir figür oluyor. Eteğini çıkardı, bebek yaptı şimdi. Çalan müzikte de ya medet ya medet diyor. Yani bizim Semavi'ye çok benzeyen bir gösteri arkadaşlar. Gösteriler, şovlar bitmiyor. Maşallah, subhanallah. Thank you, şükran bro. Mükemmel bir gösteri arkadaşlar. Ben bunu sevdim yani. Mesnevi'ye benziyor. Ayva Malik. Thank you. Şükran. Arkadaşlar bunların hepsi, gördüğünüzün hepsi 40 dolar. İki kişi için yani bir de. Keyifli bir geceydi bizim için. Birazdan da otelimize doğru yola çıkacağız. Tur şirketi gene bizi aldığı gibi otelimize bırakacak. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.